Ehli kitap kimdir sorusuna cevap arayacağız bugün. İlahi bir kitaba inanan insanlar demektir ehli kitap. Günümüzde yaşayan Yahudiler veyahut da Hristiyanlar ehli kitap mıdır, değil midir diye soruluyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e bütüncül bir gözle baktığımız zaman ehli kitapla alakalı otuz bir tane ayet-i kerime geçiyor diye zaman zaman ehli kitabın övüldüğünü, zaman zaman da yerildiğini görürsün. Ehli kitap kavramının iki tane boyutu vardır. Bunlardan bir tanesi dini boyutu, ikincisi ise siyasi boyutu. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Ehli kitap kimdir sorusuna cevap arayacağız bugün. Günümüzde yaşayan Yahudiler veyahut da Hristiyanlar ehli kitap mıdır, değil midir diye soruluyor. Cevabı açık. Aksine bir delil bulunmadığı müddetçe bir insan kendisinin, yani Hristiyan veyahut da Yahudi olan bir insan kendisinin müşrik veyahut da kafir olduğunu ifade etmiyor, iddia etmiyor ise şayet evet o insan ehli kitaptır. Ehli kitap kavramının iki tane boyutu vardır. Bunlardan bir tanesi dini boyutu, İkincisi ise siyasi boyutu. Dini boyutuna baktığımız zaman karşımıza çıkan şey şudur. İlahi bir kitaba inanan insanlar demektir ehli kitap. Kur'an-ı Kerim'de otuz bir ayrı yerde geçiyor. Hem Mekke'nin son dönemlerinde hem de Medine ayetlerinde bu mevzu ele alınıyor. Hatta ehli kitap olan insanların kendilerine inen kitap gibi kitapları olmadığından dolayı, ilahi bir kitaba, ilahi bir dine sahip olmadıklarından, bir peygambere sahip olmadıklarından dolayı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam <laughs> başta olmak üzere orada bulunan Araplara ümmi dedikleri de bilinen bir gerçektir. Ümmi bu anlamda ilahi kitaba, ilahi bir dine sahip olmayan insanlar veyahut da gruplara verilen isim olarak karşımıza çıkar. Kur'an-ı Kerim'in nazil olmuş olduğu dönem içerisinde ehli kitap kimlerdir? O coğrafyada Yahudilerdir ve Hristiyanlardır, Sabiilerdir. Kur'an-ı Kerim'in bir ayetinden hareketle bunu söylüyoruz. Nüzul dönemi içerisinde bu insanlara ehli kitap deniyor ama fukahanın yorumlarına baktığınız zaman daha sonraki dönemlerde ilahi bir asla, yani Tevrat'ta, İncil'de ve Kur'an'da yer alan tevhid, nübüvvet ve haşir ya da meat eksenindeki öğretilere inanan başka gruplar da ehli kitap kategorisi içerisine konulmuştur fukahamız tarafından. O zaman şu soru cevapsız. Neden Kur'an-ı Kerim sadece bunlardan bahsediyor? Yahudi, Hristiyan ve Sabiilerden bahsediyor. Dünyanın başka yerlerinde belki başka ilahi dinlere mensup insanlar vardı ama on dört asır öncesine gitmeniz lazım bu soruya cevap bulabilmek için. Nedir o? Sınırlı bir alanda Hicaz coğrafyası içerisinde o insanların ilgi dünyası, o insanların bilgisi, o insanların görmüş oldukları çerçeve içerisindeki muhataplarının nazara itibar alaraktan Kur'an sadece Yahudilerden, Hristiyanlardan, Mecusilerden ve bir de Sabiilerden bahsediyor. Mesela İnka medeniyetinden bahsetse idi şayet, Şili'de, Arjantin'de vesairede peygamberlik görevi yapmış olan peygamberlerden veyahut da dinlerden bahsetseydi belki delil müddeadan çok daha zayıf olacaktı. Onun için Kur'an'da yirmi beş tane peygamberin zikredilmesi, Tevrat ve İncil'in zikredilmesi vesaire orada bulunan muhatapların bilgisi açısından, ilgisi açısından önemlidir. Çünkü onların bilgi dünyaları içerisinde, onların ilgi dünyaları içerisinde bildikleri şeyler bunlardır. Onun içindir ki başka dine mensup olan insanlar da ehli kitap kategorisi içerisine girebilir mi itikadi açıdan sorusunun cevabını fukahamız bizim tevhid, nübüvvet ve maat konularına inanan veyahut da onlarla ortak paydamız içinde bulunan başka din mensupları da ehli kitap kategorisi içerisine girer derler. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e bütüncül bir gözle baktığımız zaman ehli kitapla alakalı, hani dedim ya otuz bir tane ayet-i kerime geçiyor diye, zaman zaman ehli kitabın övüldüğünü, zaman zaman da yerildiğini görürsün. Bunlar tamamıyla toplumsal karşılığı olan hadiselerden hareketle nazil olan ayet-i kerimelerdir. Mesela ehli kitap için diyor ki Kur'an bir yerde onların içerisinde övgüye layık insanlar da vardır diyor. İşte Ali İmran suresi yetmiş beşinci ayet, yüz on üç, yüz on beşinci ayet, yüz on dokuzuncu ayet. Ama bir başka yerde ehli kitap içerisinde kafirler de var diyor Bakara suresi yüz beşinci ayette. Hakkı batıla karıştırmışlardır diyor Ali İmran yetmiş birde. Emanete riayet etmemişlerdir diyor hakeza Ali İmran yetmiş beşinci ayette. Kendilerine verilmiş olan kitabı tahrif etmişlerdir diyor yine Ali İmran yetmiş sekizde. Peygamberleri öldürdüklerinden bahseder yüz on ikide, Nisa yüz elli beşte. Müslümanları küfre döndürmek istedikleri böyle bir arzuyla dolu olduklarından bahseder Bakara suresinde, Ali İmran suresinde. Tevrat ve İncil'deki hükümleri uygulamadıklarını anlatır. Ama aynı Kur'an bir başka yerde, bir başka vesileyle ehli kitabın Allah'a karşı kulluk yapmak ve ona hiçbir şeyi ortak koşmamak üzere birlikte hareket edin diye Müslümanlara ve ehli kitaba çağrıda bulunur. Müslümanların onlarla olan mücadelelerinde itidalli olmaları telkininde bulunur Ankebut suresinde. Kestiklerini yiyebilirsiniz der. Ehli kitap kadınlarıyla evlenebilirsiniz der Maide suresi beşinci ayet-i kerimede. Hasılı ne dedim? Bu ayet-i kerimelerin her birerlerinin konjonktürel olarak nazil olmuş olduğu zeminde toplumsal karşıtlığı vardır ve o karşıtlığa göre Kur'an bunlar üzerinden gerek müminlere gerekse ehli kitaba mesajlar vermektedir. Özetle şunu söyleyebilirim. Kur'an-ı Kerim'de bu ayet-i kerimelere bir bütün olarak baktığınız zaman ehli kitap adına dört ayrı kategori ortaya koyabiliyoruz bizler. Bunlardan birincisi ilahi vahye mazhar olan herkes ehli kitaptır diye. Bu bir. İkincisi ilahi vahye muhatap ve mazhar olsa da onlar içerisinde kafir olanları da vardır. Bu da ikinci grup. Üçüncü grup hayır, Müslümanlığı kabullenen insanlar ehli kitaptır. Bunu diyebiliriz ayetlere dayanarak. Dördüncüsü Hayır, ehli kitap diye bir şey yoktur. Ehli kitap aslında ehli şirktir. Şimdi bunun delillerini sunayım sizlere. Mesela Bakara suresi altmış ikinci ayette, Maide suresi altmış dokuz, Hac suresi on yedinci ayet kerimelerde iman edenler, Yahudiler, Hristiyanlar, Sabiiler gerçekten Allah'a ve ahiret gününe iman ediyor, salih amel işliyorlarsa Rableri yanında bunların mutlaka mükafatları olacaktır. Onlar için orada herhangi bir korku olmadığı gibi hüzün de olmayacaktır diyor. Bu ilahi vahye mazhar olanları içine alan birinci kategori. Onun delili. İkincisi, ehli kitap içerisinden kafirleri de vardır diyoruz ya. Diyor ki Kur'an'da Bakara suresi yüz beşinci ayet-i kerimede gerek ehli kitaptan gerek müşriklerden kafirler, tabire dikkatini çekerim. İster müşrikler içerisinden isterse ehli kitap içerisinden kafirler Rabbinizden size herhangi bir hayır indirilmesini arzu etmezler, murat etmezler diyor. Böylece ehli kitap içerisinde de kafirler olabileceğini söylüyor. Üçüncüsü ne demiştik? Müslümanlığı kabullenenler ehli kitaptır demiştik. Mesela diyor ki Kur'an-ı Kerim Ali İmran yüz doksan dokuzda ehli kitap içinde Allah'a iman ettikleri gibi hakkı tazim ederek hem size hem de kendilerine inanan kitaba hem de size indirilen kitaba iman edenler vardır. Onlar Allah'ın ayetlerini değersiz bir meta karşılığında satmazlar. Bir diğer ayet-i kerimede ehli kitabın hepsi bir değildir. Onların içinde öyle dosdoğru bir cemaat vardır ki gece saatlerinde Allah'ın ayetlerini okuyarak secdeye kapanırlar. Bunlar Allah'ı ve ahireti tasdik eder, iyiliği yayar, kötülükleri önler, hayırlı işlere yarışırcasına koşarlar. İşte onlar salihlerdendir. Yaptıkları hayır ve iyiliklerden mükafatsız kalan tek bir iyilik bile bulunmayacaktır. Allah günahlardan korunan takva ehlini çok iyi bilir diyor Ali İmran yüz on üç yüz on beşte. Bu neydi? Ehli kitap içerisinde Müslümanlığa inanan insanlar ehli kitaptır denilenlerin diyen görüş. Yani üçüncü kategori. Dördüncü görüş neydi? El kitap ehli şirktir diyordu. Allah üçün üçüncüsüdür diyenler kafir oldu Maide yetmiş üç. Oysa tek bir tanrıdan başka bir tanrı yoktur. Eğer bu söylediklerinden vazgeçmezlerse onların kafir olanlarına acı bir azap dokunacaktır diye beyan buyuruyor Cenab-ı Hak. İşte buradan hareketle itikadi düzlemde Kur'an ayetlerine bir bütün olarak baktığımızda karşımıza bu çıkıyor. İşin bir başka boyutuna geçiyorum şu anda. Ehli kitap kavram olarak aynı zamanda siyasi bir kavramdır. Devlet, vatandaş ilişkisi içerisinde devletin vatandaşına takmış olduğu bir isimlendirmedir. Neden? Çünkü dini kimlikler o dönemde, yani eski dönemlerde dini kimlik aynı zamanda vatandaş kimliğini ifade ediyordu. Ben bugün Amerikalıyım, Türk'üm veyahut da şuyum buyum dediğiniz ne anlam ifade ediyorsa Ben Müslümanım, ben Hristiyanım, ben Yahudiyim demek de aynı anlamı ifade ediyordu. Buradan hareketle bu ehli kitap kavramının siyasi bir boyutunu ve devlet vatandaş ilişkisi içerisinde vatandaşın konumunu ifade eden bir kavram olduğunu da unutmamak gerekir. Bunlar düne ait özetlemelerdi. Gelelim günümüze. Dini düzlemde Hristiyanlar ve Yahudiler tabii ki ehli kitaptır. Aksine bir delil olmadığı müddetçe. İçtihad ile bunun alanı ve çerçevesi genişletilebilir. Yani tevhid, nübüvvet ve haşir akidesine inanmaya bağlı olaraktan Budistler, Brahmanistler ve benzeri başka din mensupları da ehli kitap kategorisi içerisinde değerlendirilebilir. Aksine delil bulunmadıkça bunun altını çiziyorum. Ama pratik faydası nedir diyecek olursanız, pratik faydası şudur. Günlük, günlük hayatımızda, bugünün dünyasında dinlerin toplum içerisinde oynamış olduğu fonksiyonlardan hareketle birlikte hareket etmemizi sağlayabilir. İşte din mensupları arasında diyalog diyorsunuz ve kıyamet gibi programlar yapıyorsunuz ya, işte bu açıdan artı bir değer ifade edebilir. Bunun ötesinde çok ciddi bir anlamı olduğunu da düşünmüyorum ben şahsen ehli kitap demenin veyahut da dememenin, çünkü şartlar çok farklı bir şekilde cereyan ediyor günümüz dünyasında. Siyasi düzlemde zaten Batı ülkelerinde out of date bir bilgidir bu şu an itibariyle. Neden? Çünkü devlet vatandaş ilişkisinde çok farklı kavramlar kullanılıyor. Artık Müslümanlık veyahut da Hristiyanlık veyahut da Yahudilik değil, o ülkenin vatandaşı olması ya da vizeli olması. O vizelerin de kıyamet gibi çeşitleri var. Birçok çeşitleri var. Talebe vizesi var, çalışan vizesi var, seçme seçilme hakkının verilmesi var, verilmemesi var. Tanınan vergide şunda bunda e, ayrıcalıklar veyahut da efendim eksiklikler söz konusu. Yani bunlar tamamıyla çok farklı bir zeminde cereyan ediyor şu an itibariyle. Dolayısıyla siyasi düzlemde Müslüman olan, Hristiyan olan, Yahudi olan bir insana ehli kitap denilmesi denilmemesi zaten bugün itibariyle çok ciddi bir anlamı da yok. Yani uygulamadan kalkmış durumda. Ama halklar nezdinde böyle değil. Halklar nezdinde özellikle Doğu toplumlarında, Batı toplumlarında kısmen var. Doğu toplumlarında Müslüman nüfusun çoğunluklu olduğu ülkelerde azınlıklara, yani başka din mensuplarına karşı farklı davranışlar olabiliyor. Siyaseten de olabiliyor bu. Kanunlara bağlı olarak da olabiliyor bu. Aynı şey mesela İslamofobiya noktasında Batı ülkelerinde olabiliyor. Halkların bakış açısı itibariyle. Kanuni düzlemde bir insana siz dininizi sormanız bugün itibariyle discrimination, ayrımcılık suçu içerisine giriyor. Ama halk arasına indiğimizde bir insan Müslümansa ve Müslüman olduğunu ifade ediyorsa veyahut da Müslüman olduğunu giyimiyle, kuşamıyla, söylemleriyle ifade ediyorsa halkın bakış açısı farklı olabiliyor. Davranışı farklı olabiliyor. Hatta hatta kanunlarda yer almamasına rağmen bürokratik kesimin davranışları da farklı olabiliyor. Sonuç itibariyle itikadi düzlemde bugün eğer aksine bir delil söz konusu değilse ben Hristiyanım, ben Yahudiyim diyen herkes Ehli Kitap kategorisi içerisindedir. İçtihadi olarak da o ortak değerlerimiz, yani tevhid, nübüvvet, haşire bağlı olaraktan başka din mensuplarına da Ehli Kitap denilebilir. Siyasi düzlemde ise bunun böyle bir ayrımın, böyle bir isimlendirmenin bir anlamı olduğunu, bir geçerli olduğunu ben şahsen zannetmiyorum. Ama sistemik planda ya da toplumsal planda varlığını devam ettiren unsurları da söz konusudur. Fakat siyasi düzlemde önemli olan şey bugünün dünyasında var ola gelen kavramları ve ona göre bir düzenlemenin yapılmasıdır. Yoksa eski dönemdeki şeyler şu an itibariyle çok geçerli değildir. Hepinize teşekkür ediyorum.